Dilerim, biraz geride kaldım. Ama Uzunköprü'de Siemens markasını çok emin ellerde ve çok güzel bir lokasyonda bulundurmaktan dolayı çok mutluyuz. Biliyorsunuz Siemens Türkiye'ye yaklaşık 20 yıl evvel geldi ama yavaş yavaş büyüyor. Bugünkü pazar payı 7-8 civarında. Uzunköprü'de ise çok uzun zaman iyi bir yer bulamadık. Esto grubuyla, İhtiyaroğlu grubuyla bu yeri alacağımızı düşünüyorum. Onlara hayırlı olsun diyorum ve Uzunköprü içinde güzel A plus ürünlerin satılacağı bir lokasyonun çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdiden ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.